Derin.
Evet, çok güzel. Çok güzel.
Derin.
Vallahi karar vermeden şuradan şuraya bırakmam.
Yok, sonra bakarız şimdi şey yaptı ya.
Ya Savaş'a da sorun. O da evlenecek.
Verdi mi raporunu Rıza?
Sen sözünü tut da gerek kalmasın.
Derin. Hadi.
Yani. Ne oluyor Yurdal?
E soracak tabii. Herifi neden vurdun diyecek.
Derin ne diyecek peki?
İnşallah çözülüp her şeyi anlatmaz. Yoksa Savaş'ın gözü hiçbirimizi görmez. Dur bakayım.
Seni dinliyorum.
Ne fark edecek? Ne değişecek? Yapacağımız her şeye mecbur değil miyiz?
Gerçeği istiyorum. O adamı niye vurdun?
Bu özel bir durum, açıklayamam.
Özellikle benden sakladığına göre bilmem gereken bir şey var. Savcının bilip benim bilmediğim ne?
Savaş gerçekten seninle ilgili değil, benimle ilgili.
Derin, olayı küçültüp durma. Adamı vurdun. Sen, Derin ve silah. Bana burada, şu anda doğruyu söylemezsen bir daha suratına bakmam.
Savaş.
Sabrımı zorlama. O paragöz savcı seni satar. Her şeyi öğrenirim. O zaman da seni affetmem. Ne beni küçült, ne kendini. Söyle artık.
Alo, savcı bey. Bu işi nasıl yaptıysan öyle çözeceksin. Başka sorun istemiyorum. Derinin ne bildiğini Savaş öğrenemeyecek.
Savaşın gözünü derinin üzerinden alırım, başka birine veririm.
Kime verirsen ver be. Kime verirsen ver. Yeter ki bu herif evlenmekten falan vazgeçmesin.
Bunu sen istedin Yurdal Sargun.
Ne oldu yine?
İş.
Bu saatte. Yurdal Sargun hemen başladı mı patronluğa?
Hem de nasıl?
Sen memnun görünüyorsun bariz. Neymiş o iş?
Yine birini kurtarmamı istiyor.
Yurdal Sargun ve pis işleri.
Merak etme, intikamını alacağım. Bana bu işi verdiği için pişman olacak.
Sen nasıl muhatap oldun bu savcıyla?
Dava sırasında.
Ne sebeple? Senin ne ilgin var o davayla? Bu son soruşum. Yalan yok. Geçiştirmek yok. Sadece gerçekler. Peki. Savcıya gidiyorum. O dandik rezidansı yakarım, öğrenirim. O saatten sonra da hiçbiriniz umrumda olmazsınız. Derin.
Savaş, Savaş! Ben o gece, yani Sevinç'in öldüğü gece onu gördüm. Sevinç'le konuşmaya gitmişti.
Ne işin vardı senin Sevinç'le?
Bak Yurdal amcayla sen sürekli kavga ediyordunuz. Babama ne olursa olsun size engel olacağını söylemiş. Ben de seni ve Sevinç'i korumaya çalışıyordum.
Yurdal Bey'i suçla.
Bırak babamı, anlat.
Savaş ben... Ben çok özür dilerim.
Görmeye gittin. Sonra? Buradan sonra susamazsın. Derin. Sonra dedim.
Yurdal. Bağırışıyorlar Yurdal.
Şşş. Sakin ol, her şey yoluna girecek. Sakin ol.
Nasıl sakin ol? Baksana Savaş'ın haline.
Canım merak etme, çözülecek her şey. Dur. Şşş.
Bana sevdiğim kadından bahsedip susamazsın. Çocuğuma ne olduğunu bilip susamazsın Derin.
Hani hep sordun ya Sevinç'in orada ne işi vardı diye. O gece iş çıkışı Sevinç'i bir araba bekliyordu dışarıda.
Kim? Derin kim?
Ba- baban, babanın adamları.
O yüzden görüntüler kayboldu. O yüzden dosya sana eksik ulaştı.
Neden sakladın benden?
Babana giderdin. O da benim onun hakkında konuştuğumu öğrenirdi.
Öğrenseydi.
O zaman seni kaybederdim. Sonsuza kadar. Bizi bir arada tutan tek şey baban. Bana bunun için kızabilir misin? Yapma.
Ne yapma Derin? Soracağım.
Emin olmadan hiçbir şey yapamazsın. Savcı çoktan onun aleyhine tüm delilleri yok etmiştir. Savaş.
Savaş!
Abi ne oluyor?
Sür.
Nereye?
Ne diyorsam onu yap.
Tamam.
Ne dedin?
Sevinçle konuşmaya gittiğimi, onun başka bir araca bindiğini,
İnandı mı?
aksini ispat edene kadar inanır.
Rıza takip et şunu. Yine borçlandık savcıya.
Güvenmeyin şu adama. Düğün biter bitmez de defedin hayatınızdan.
Bugün çıkan yeni deliller neydi?
Meryem'in arabada yalnız olmadığı kanıtlandı. Yanında biri varmış. Kız kaza sırasında yan koltuktaymış ama nedense deliller dosyaya girmemiş abi.
Başka?
Bir tane kol düğmesi var delillerin arasında. Böyle pahalı lüks bir şeye benziyor. Ama kazayla ilgisi var mı yok mu şu an bilmiyoruz. Burcu araştıracak.
Ağaç eve sür.
Atlatayım mı abi?
Hayır. Emin olsun. Babamın bir süre bana güvenmesi lazım.
Siz babanla mı papaz oldunuz yine?
Eğer öğrendiğim şey doğruysa bir daha birbirimizin yüzüne bakmayız.
O kadar mı? Derin meselesi Yurdal Bey'e bağlandı ya. Abi. Abi.
Eğer öğrendiğim şey doğruysa o katilin kim olduğunu bulur, buradan çeker giderim güçlü. Baba katil olmamak için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.